Leave. I love to watch the colors fade around me.
Arkadaşlar, bugün ders videosu nasıl yapılır videosunda birinci bölümüne hoş geldiniz.
Konuşma konuşma.
Şimdi Mert yanımda, o bana hani acaba güzel yapıyor muyum falan diye hani yorumlar yapacak. O arada ben de yani yapacağım. İlk önce size Cinema 4D bölümünü göstereceğim.
Baba.
Ondan sonra da
Evet.
After Effects bölümünü göstereceğim. Şimdi başlayalım.
Ulan mı?
Evet arkadaşlar, açıldı.
İşin.
Şimdi
Var mı?
ulan Mert, bir doğru düzgün eleştiri yapacaksan yap, başka bir şey söyleme. Bak şimdi arkadaşlar, şurada 90 olacak sizde. İlk Cinema 4D açtığınızda burayı 300 yapın. Şuradaki tarafı da çekin şöyle. Sonra
O başta düzgün konuş.
şuradan MoGraph'a girip MoText açacağız bu şekilde. Açtıktan sonra şuradaki left and middle yapıp şöyle böyle ayarlayacağız. Burayı hani istediğiniz gibi şuradaki depth'te ayarlayabilirsiniz. Ben çoğu zaman hani böyle kalın yapmak için 90 yapıyorum bu şekilde. Burayı hani istediğiniz bir font yapabilirsiniz. Mesela bu güzel font. Lot var. Gogoster Punch var. Gogoster Punch güzeldir. Bence bunu yapalım şu an. Şurada oğlum bir sus, bir sus, bir sus, bir sus lan, bir sus, bir sus, bir doğru düzgün konuş.
Mesela ben kullanmıştım. Ben kullanıyorum. Tamam. Mikrofonu kapalı.
Oğlum ben sana ne dedim, bir doğru düzgün konuş diyorum. Sus. Neyse. Oğlum bak konuş da doğru düzgün konuş, böyle boş boş konuşma. Tamam mı? Tamam mı? Trip yapıyor adam. <laughs> Şimdi arkadaşlar tutorial veya şey yazayım, alıştırma yazayım. Alıştırma veya <laughs> ders. Ya ben tam ders arkadaşlar yazdım. Şimdi şuradaki kenara ben bakıp yapacağım. Bu MoText'e girip Caps'e gelip buradaki iki tarafı fillet cap yapıp buraları 19 yaptıktan sonra da şurayı hani böyle yapıp 2 veya 1 yaparak, ben 1'i daha çok seviyorum. Ya 1 veya 2 yaparak Böyle yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra şunu yazıyı kopyalayıp yine yapıştıracaksınız. Yapıştırdıktan sonra şuradaki 3'ü normal 3 yapabilirsiniz. Ya 3 yapar ya 3 yapın ya 2 yani. Ben çoğu zaman 3 yapıyorum. Buraya gelince buraya 60 yapıyorsunuz. 60 yaptıktan sonra şunu ortaya alıyorsunuz. Şimdi yazı hala bitmedi. <laughs> Bitiyor falan derseniz şuradaki yere hani böyle seçip C'ye basıyorsunuz. Sonra iki taraftaki şuradaki tarafları açıyorsunuz. Bu yaptığım bu şeyler, yani bu şey yazıyı ayırmak için hani harflerini. Sonra bunu da açıp buradaki ders falan açıp Allah Allah şuradaki iki şeyi de yine buraya atıyoruz. Attıktan sonra böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yazılar geldi, şöyle ayrıldı. Ama hala bitmedi. Şuradan yazımız kaç harfse bu 4 harf. Şu buradan yok <laughs> değil diye. Yani buradan fracture'a girip basıp kaç tane harf varsa o kadar kopyalıyorsunuz. 4 tane var. 1, 2, 3, 4. Kopyaladıktan sonra buradaki şeylerin adını veriyorsunuz. D, E. Ben kendi şeye göre yapıyorum. S. Yaptıktan sonra şuraya yazı, yani istediğiniz şey yazın. Yani yazı yazayım. Şöyle. Sonra D'ye bunu, bu iki D'yi, E'ye şu ikisini, R'ye de yine şu ikisini, yok şey yaptım. Şu ikisini, S'lere de bu ikisini attıktan sonra şunları kapatalım. Ve şunları hepsini seçip seçemedim ha. Seçip yazının içine koyup şurayı kapatalım. Şimdi
Ciddisin.
oğlum ne oldu?
Tamam, sen devam et.
<laughs> Yaptıktan sonra Böyle geliyor. Şöyle bunu açtığınızda yazı harflere ayrılıyor. Ama bu harfler mesela buna tıkladığınızda bu hareket eder. Mesela D hareket eder. Ama hani olmaz öyle. Onun için hani böyle tam buranın üstünde olmaz şu taraf. Onun için buna basıyoruz. Şuraya giriyoruz. Buradan hani şuradaki D'ye istediğin ne tarafta olduğunu isterseniz orayı seçip öyle bırakıyoruz. Sonra E'ye geliyoruz. Hani onların hepsini böyle teker teker ayarlıyoruz. R'yi şöyle, S'yi şu şekilde yaptıktan sonra oluyor, gördüğünüz gibi tam harfler üzerinde oluyor. İsterseniz şu taraf, buna da aynı şeyi yapabilirsiniz. Buradan şöyle, yani böyle. Böyle yaptıktan sonra şimdi müzik ekleyeceğiz. Benim müzik pekim vardı. Intro müzikleri. Şuradan bir tane bulayım, hangisi güzel.
Will you end my pain? Will you take my life? Will you bleed me out? Will you hang me out to dry? Will you take my soul? Will you end?
Bu güzel. Bir de şuna bakalım.
Kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning. You fuck all that depressing.
Bu güzel, bu güzel, bu güzel. Şimdi 11'i aynı kafanızda tutun veya zaten başka şekilde de indirebilirsiniz. Ben müzik pekimden alıyorum. Zaten hani nasıl şey yapılır, oradaki müziklere dönüştürülür videosu da gelecek. Yani şu anlık siz öyle müzik pek indirip yaparsanız diye düşünüyorum. Buradan hani bunu açıp New'a basıyorsunuz. Şuraya müzik, yani istediğiniz gibi adlandırın. Ben müzik yazacağım. Müzik yazdım ya. Müzik yazacağız. Sonra Shift'e basılı tutup F3'e basacağız. Şuradaki müziği buraya atıp müziği dedim yani. Şurada hani buna girdikten sonra Add Special Tracks diye bir şey olacak. Oranın altında Sound yazacak. Oraya tıklayın. Böyle bir şey olacak. Sonra burayı kapatın. Burada sound açın. Ben mesela neredeydi o? Ha, bunun içindeydi. Burada 11'i açayım. Sonra bir dinleyelim.
Kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning.
Fuck all that depressing shit, let's make a meal. We got a lot of time, only got beats to kill.
Zaten böyle açtığımızda da şarkı geliyor.
Kicking game like
Önce şuradan kamera açıp böyle yapıp şuradan yani circle daha iyi, herkes circle kullanıyor. Ben circle kullanın ama mesela ben isterseniz mesela arch kötü de şunları arch mesela bunu, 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 şunları falan da yani buradakilerin hepsini kullanabilirsiniz. Yani hepsi aynı mantık. Şuradaki ben mesela circle açtım, bunun içine bıraktım. Yani başka oradaki şekillerin başka bir tanesinin içine bıraksaydım da evet.
Devam. Ben kapıyorum, bye bye.
Tamam. Arkadaşlar Mert de gitti. Şimdi zaten gece gidebilir de. Şimdi şuraya gelsin. Yani oradaki tarafları şuradan ortaya ayarlayıp, ben tam ayarlayamamışım. Tam ortaya ayarlayıp şöyle yani tam ortaya ayarlayacaksınız diyeyim her taraftan. Böyle olacak. Şimdi kamerayı bunun içine atalım. Attıktan sonra şuna da kamera yazalım. Sonra şuradaki kameraya gelip şu pozisyona 0, buna 0, buna 0, şuna 0, buna 0. Apply'e basın. Böyle bir şey gelecek. Buradan böyle çıkın. Tam ortaya geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu böyle istediğiniz gibi oynatabilirsiniz. Kamera. Yani başı bu şekilde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi yine bir şarkıyı dinleyip ben karar vereceğim.
Kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning. Game, yeah, we fuck, kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning.
81'de başlıyor. Bir de ben şunu demeyi unuttum. Buradaki all frames'i kapatın. Yoksa şuradaki şarkı böyle hani tekerleğiyle Ya ben niye söyleyemiyorum lan kelimeleri? Hani tekerleyerek gider böyle. Tekerleyerek gider. Onu düzeltmek için de all frames'i kapatıp hani yapın. Sonra sıfıra istediğiniz bir açıdan frame atın. Ben her zaman ya yukarıdan ya da aşağıdan girerim yani yazı introya. Aşağıdan girmesi bence daha iyi oluyor. İsterseniz yukarıdan da girebilirsiniz. Bu sefer yukarıdan gireyim. Bu yukarıdan girip şuna basacaksınız.
Game like Hussein, yeah, we fucking
Şu 80'e kadar şöyle gitsin. Şöyle gelene kadar.
kicking game like Hussein, yeah, we fucking like kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning.
Yani böyle. Hani şurada 80'den sonraki 85'te şu şöyle olsun.
Fucking winning.
Şöyle koyayım.
Game like Hussein, yeah, we fucking winning.
Yani size yapıp böyle
Fuck all that depressing shit, let's make a meal.
şöyle bakalım.
Kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning. Fuck all that depressing shit, let's make a meal. Got a lot of time, only got me to kill.
Güzel.
Got a lot of time, only got me.
Şurada ben bir hareket mi yapsam? Şöyle.
Kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning. Fuck all that depressing shit, let's make a meal.
Böyle.
Got a lot of time, only
Hatta şuradaki tarafı ben kötü yaptım şurayı. Buraya getireyim.
kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning.
Gördüğünüz gibi.
Fuck all that depressing shit, let's make a meal. Got a lot of time, only got me to kill. Keep a lot of time, make a meal. Got a Got a lot of time. Kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning.
Yani böyle.
Fuck all that depressing shit, let's make a meal. Got a lot of time, only got beats to kill. Kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning. Depressing shit, let's make a meal. Got a lot of time, only got beats to kill. Kicking
Arkadaşlar yani böyle.
game like Hussein, yeah, we fucking.
Animasyonu falan böyle veriyorsunuz.
Kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning.
Şimdi animasyon falan bitince hani müzik falan yani hepsi bitiyor. Bittikten sonra yani bu renk siz gördüğünüz gibi. Şimdi onu yapacağız. Buradan ben Müge Lightroom'u kullanıyorum. Buradaki hani hatta ben size böyle göstermeyeyim kullanıyorum falan diye. İnternete şöyle HDRI Lightroom yazın. Lightroom yazın. Böyle size güzel güzel böyle Lightroom'lar gelecek. Mesela bunun gibi. Yani beğendiğinizi indirin. Ben Müge Arart'ı görüp beğenmiştim. Buradan buna girip 7 arşivi aç. Buradan size WinRAR da olabilir. WinRAR'dan da açıp böyle açıp böyle bakabilirsiniz. Sonra şuradaki şuna birkaç kez tıklayıp bu şeyi açacağız. Bazen böyle şey olarak gelir. Bu şekilde gelir. Bazen de normal gelebilir. İlk önce şuradaki bütün materyalleri atacağız. Yani şuradaki Ctrl A yapıp hepsini seçip Delete'e basacağız. Sonra şuradaki name text'teki tarafı sileceğiz. Şu kamerayı da. Sonra böyle bir ekran gelecek yine. Şuradaki bizim ilk yaptığımız proje, yani Untitled 1'deki o projeyi şuradaki şeyleri kopyalayıp şuradaki Lightroom'a yapıştıracağız. Ondan sonra şuradaki bu şu anlık böyle gözüküyor. Hani gördüğünüz gibi proje güzelce gözüküyor. Ama hani tam alınacak gibi gözükmüyor böyle derseniz zaten diyeceksiniz biliyorum. Hani buradan şuradaki kameranın içini açıp şuraya tıklarsanız yine aynısı olur.
Kicking game like Hussein, yeah, we fucking winning.
Hem Lightroom'da olmuş olur. Ama hani materyal eklemek isterseniz bence ben istiyorum. Çünkü böyle de olmuyor yani. Şuradan hani istediğiniz, burada çok yok renk, yani bu var, bu var, bu var. İşte istediğinizi seçin. Iron'lardan ben şuradan bu sefer 6'yı seçeyim. Red'den red mi? Yok, green yapayım ya. Burada da green 6'yı seçeyim. Çünkü bunların hepsi böyle takım oluyorlar. Iron, green 6 falan takım oluyorlar hepsi birbirine. Şuradan hani isterseniz başka renk de yapabilirsiniz. Ben tek renk yapmak istiyorum. Şuradan hepsini açın. İsterseniz mesela şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Şöyle yapıp böyle. Arkadaşlar bir dakika. Benim şarjım bitiyor. Şuradan alayım bunu. Bakayım şuraya. Bundan sonra mesela bu şekilde de yapabilirsiniz. Renkli renkli. Şuradan bunların hepsini yerleştirdikten sonra bir renderlayalım. Gördüğünüz gibi mükemmel bir görünüm var. Buradan şimdi render ayarlarını yapacağız. Buradaki şeyler tamam yani. Şurayı manuel yapıp 300 yapın. Şurayı 0 yapın. Sakın böyle bırakmayın. 0 yapıp yapın. Şuradaki anti-aliasing'i şurayı 2x2 2x2 yapın. Sonra şuradaki her tarafı açın. Save'e gelip şuradaki file, yani kaydedeceği yeri seçin. Mesela ben şurada kaydettiğim bir yer var. Bu böyle şey açıp ders diye bir şey açıp ben şöyle yapmayacağım da, yani siz işte böyle bir yer seçtikten sonra Şuraya tıklayın. Böyle render etsin. Bu full render ettikten sonra hani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. O hemen oraya render etmiş demektir o zaman. Orayı kapatın full Sean 4 diye. Hem bir de ben şeyi yapmayı göstermedim ya. Buradaki hepsini açtıktan sonra böyle bırakmayıp kubik yapıp seamless yapacaksınız. O zaman daha güzel gözükür. Böyle. Yani işte öyle olacak. Oradaki render işte öyle. Arkadaşlar bir şeyi söyleyeyim bir de. Şeyde bir sonraki hafta After Effects videosu gelir ama belki, çünkü o hani şey yani hedef kaç like olsun ya. Bir dakika bir düşüneyim. Ya hedef 50 like arkadaşlar. 50 like geldiği zaman After Effects partını da çekeceğim. Ama hani geldiği zaman değil, bir sonraki hafta çekerim gelirse. Yani full geldiği zaman hemen çekemem. Yani cumartesi pazar çekerim. Yani geldiğinden sonra, hani geldiğin haftadaki cumartesi pazar çekerim. Yani bu şekilde arkadaşlar intro yapmakta. Yani bu kadar kolay. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.